Herkese merhaba. Yodobashi isimli Japon firmasından aldığım DJI Mic 2 ürünü tanıtmak istedim arkadaşlar. Diğer zaten videolarımda da paket açılışı vesaire var. Şimdi sadece bu videomda ürünle ilgili neyi paylaşacağız? Fişini paylaşacağım. Yani oradaki fiyatlar ve vergi oranları ile ilgili aslında. 32.300 Japon yeni gördüğünüz gibi. Şu da herhalde ürünün evet, slip etiketi. Slipi de burada olması lazım. Ha, satış etiketi de burada, 32.300 Japon yeni. Şu da, şu gördüğünüzde arkadaşlar, vergi oranı %1'lik bir vergi oranı var. Bu zaten %1 olsa da taxfree olduğu için bakın, 32.300 yen herhangi bir vergi alınmamış. Yani vergisiz bir ürün olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Taxfree olduğu için. Diğer videolarımda da ürünün genel özelliklerini izleyebilirsiniz.